Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle kadınbudu köfte hazırlayacağız. Yumuşacık dokusu, harika lezzeti ile göz dolduran harika bir yemek olacak. İç dokusu da bu şekilde. Kadınbudu köftemizin lezzeti bir o kadar harika, görseli harika bir yemek olacak. Şimdi hemen yapımına geçelim. Köftemiz için bir çay bardağı pirinci yıkayalım ve tenceremize alalım. Üzerine bir kase su ilavesi yapalım. Ocağımızın altını açalım, karıştıralım ve pirinçlerimizi haşlanmaya bırakalım. Hafif diri kalacak şekilde haşlayalım pirinçlerimizi. Benim pirinçlerim suyunu çekmiş. Çok az bir suyu kalmış. Bu aşamada altını kapatalım ve kapağı kapalı şekilde dinlenmeye bırakalım. Ayrı bir tavaya üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve üzerine iki adet küp doğranmış soğanı ilave edelim. Ve soğanlarımızı kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine iki yüz elli gram kıyma ilave edelim ve soğanlarla birlikte kıymamızı da kavuralım. Kadınbudu köftenin kıymasının bir kısmı bu şekilde kavrularak hazırlanıyor. Kıymamı güzelce kavurdum. Altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Soğuyan kıymamızı karıştırma kabımıza alalım. Üzerine haşladığımız pirinçlerimizi de ilave edelim. Dilerseniz kalan pilavlarınız varsa onu da bu köftede değerlendirebilirsiniz. iki yüz elli gram çiğ kıymamız var. Onu da ilave edelim. Bir tutam ince doğradığımız maydanozumuz var. Onu ilave edelim. Bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı pul biber ve karabiberimiz var. Onu da ilave edelim ve güzelce köfte harcımızı yoğurmaya başlayalım. Bütün malzemeler güzelce birbirine geçsin. İlk başta biraz cıvık bir kıvamı oluyor köfte harcımızın. Benim köfte harcım hazır. Şimdi üzerini kapatalım ve en az iki saat buzdolabında dinlendirelim. Buzdolabında dinlendirdikten sonra köfte harcımız güzel bir kıvam almış, iyice sertleşmiş. Şimdi köfte harcımızdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopartalım ve elimizle yuvarlayarak köfte şekli verelim. Ben bu şekilde irice, büyük, oval şeklinde köfteler hazırlayacağım. Kadınbudu köftenin şekli bu şekilde oluyor. Yumurta büyüklüğünde bir parça kopartalım köfte harcımızdan. Elimizle yuvarlayarak Oval bir şekilde köftemizi hazırlayalım. Siz dilerseniz daha küçük köfteler de hazırlayabilirsiniz tabii ki. Ben bütün köftelerimi hazırladım. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Tavamıza bir çay bardağı sıvı yağ alalım. Ben köftemi patates kızartmasıyla servis edeceğim. üç adet patatesin kabuklarını soydum. Şimdi yağımız ısınana kadar patateslerimi ince ince doğrayacağım. Ve önce patateslerimi kızartacağım. Hazırladığımız patatesleri kızgın yağ ilave edelim. Ve önce patateslerimizi kızartalım. Üzerine biraz da tuz ilavesi yapalım patateslerin. Bir yüzü kızaran patateslerimizin diğer yüzlerinin de kızarmasını sağlayalım. Ve pişen patateslerimizi servis tabağımıza alalım. Bütün patateslerimizi bu şekilde hazırlayalım. Ve köftelerimizi pişirmeye geçelim. üç adet yumurta ve iki yemek kaşığı galeta unu, iki yemek kaşığı da beyaz unu ayrı ayrı kaplara aldım. Galeta unu ve beyaz unu güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvama getirelim. Yumurtalarımızı da güzelce çırpalım. Üzerine bir fiske de tuz ilavesi yapalım yumurtalarımızın. Ben üç adet yumurta kullandım. Yumurtalarınız büyükse iki adet yumurta da yeterli gelecektir. Yumurtam da hazır. Şimdi köftelerimizi kızartma aşamasına geçebiliriz. Köftelerimizi önce unlu karışıma bulayalım. Her yerini una bulayalım ve daha sonra yumurtanın içine alalım. Her yerine yumurtayı sürelim. Ve fazla yumurtasını süzdürerek tavamıza alalım. Önce una bulayalım. Daha sonra da yumurtaya bulayalım. Fazla yumurtasını süzdürelim ve kızgın yağımızın içine köftemizi alalım. Bütün köftelerimizi bu şekilde hazırlayacağız ve kızartacağız. Yapımı biraz meşakkatli gibi görünse de lezzeti çok güzel oluyor. Denenmesi gereken, yapılması gereken bir tarif. Bir yüzü kızaran köftelerimizin diğer yüzlerini de kızartalım. Arkalı önlü güzelce kızarttığımız köftelerimizi servis tabağımıza, kağıt havlu koyduğumuz servis tabağımıza alalım. Bütün köftelerimizi aynı şekilde hazırlayalım. Ben köfte ve patateslerimi hazırladım. Artık köftelerimizi soğutmadan servis tabağına hazırlayalım. Köftelerimizden alalım servis tabağına dilediğimiz kadar.
Yanına patates kızartmalarımızdan ilave edelim. Patates kızartması bu köfteye çok yakışıyor. Patates püresiyle de servis edebilirsiniz. Pilavlarla da servis edebilirsiniz ama en çok patates yakışıyor. Patateslerimizi de koyduk. Ben domates ve maydanozla da tabağımı süsleyeceğim. Bir renk gelsin tabağımıza. Şöyle domateslerimizi koyalım. Tabağımızın diğer kısmına da maydanoz ve tereotlarımız var. Onu koyalım. Kadınbudu köftemiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.